Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Yunus Emre. Evet arkadaşlar, yeni bir seriyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Mount and Blade adına bir oyun var ve bu seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu serimizde bir şey yani amacımız bütün Kaldarya'yı fethedip bütün devletleri yıkmak ve kendi devletimizi kurmak veya başka bir devlete tabi olup başka bir o devletin savaş açtığı kişiler devletlerle savaşmak. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş da oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu oyunun da bedava şeyini istiyorsanız arkadaşlar söyleyin bana. Ben size linkini bırakırım. Yani linkinden bir video çekerim. Evet arkadaşlar, şöyle liderliğimizi verelim. Adımız ne olsun ona bir kararlaştıralım hemen şimdi. Evet arkadaşlar, buraya da adımızı Ekip Go yazalım o zaman. Ne yazalım? Ondan şöyle tipimizi de ayarlayalım güzelce ne. Şöyle. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi Kergit Hanlığı o kadar da yani kötü bir yer değil. Saranitlerden ben başlamak istiyorum çünkü onların askerleri maskerleri genelde güçlü oluyor. Alalım şöyle bir kılıcımızı, baltamızı eline. Şöyle okumuzu çekelim de. Zaten bu Mount and Blade'in klasik şeyi. Arkadaşlar zaten bunların oyunun modları da var. Onlardan da isterseniz onlardan da çekeriz. Evet arkadaşlar, şimdi tüccarımız da bir gelsin. Ne modu istiyorsanız arkadaşlar bu arada söyleyin. Ben de size ona göre bir şey bulayım. Tamam. 5 tane adam toplamamızı istiyor arkadaşlar şimdi. Şurada 6 tane haydut var. Burada neler var? Burada da 12 tane kaçak var la. Dur dur dur, gelme. Heh. Şimdi arkadaşlar şu hava köyünden bir toplamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi 4 tane adam, Allah'ım yakalandık. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar paramız yok. O zaman arkadaşlar ilk savaşımızı gerçekleştirelim arkadaşlar. Ne dersiniz? Şöyle diyeceğim de benim adamların hiçbir şeyi yok la, biz öldük bu el. Neyse arkadaşlar, bak direkt kargımızı yedik zaten. Tamam, direkt esirimizi düştük. Yandık. Tamam. Neyimiz gitti abicim?
Evet arkadaşlar, şimdi bir askerimiz gitti. Grup moralimiz direkt ortalamaya düştü. Aynen sus Allah'ım. Evet, yapacak bir şeyimiz yok. Direkt teslim olacağız. O zaman arkadaşlar bizi bunlar nereye götürecekler şimdi, sıkıntımız da orada. Evet, eşyalarımız kayboldu. Şimdi hemen bir Ayırski köyüne bir gidelim. Birazcık askerimizi alalım arkadaşlar oradan sonra. Sarizm'e geri dönelim bir arkadaşlar, tamam mı? Şimdi ilk bölüm çok sıkıntılı başladı. Erzak tüccarıyla konuşalım diyeceğim de hiçbir şeyim yok ki. Kurutulmuş etim var. Hasarlı süvari kalkanını da atarız. Birazcık erzağımızı alırız. Sonra hana bir gidelim. Burada hancı var. Çiftçi yok. Çiftçiyle sonra konuşacağım ya. Dur şimdi. Bana bir tüccar lazım he. Evet arkadaşlar, şimdi haydutların peşine düşüp o haydutları öldüreceğiz arkadaşlar. Zaten bakalım buradalar işte. Bunlar da kendilerine geziyorlar. Baltamızı mı kaybettik abicim? Yandık. Neyse, bunlardan çıkan eşyalarla diyeceğim de bu sakat mı oldu ya? Ben diyorum at koşmuyor ya. Meğersem at ölmüş. Bildiğin haberimiz yok. Neyse, bu şu kergitlerin okçuları yani yayaları ilk askerlere göre çok iyi olsa da sonra kale kuşatmalarında falan hiç işe yaramıyorlar ya. O da şu soyguncu kılıcını. Tamam. Abicim adam kaç ok yedi, bu ölmüyor ya. Tamam. Palamızı alalım ondan. Şu palayı bir alalım da. Adamları kesmeye gidelim lan. Adamlar taşla mı vuruyor? Neyse, öldürdük arkadaşlar. Birazcık da askere terfi merfi ederiz. O da güzel olur. Tamam. Tamamdır. Esirlerimizi alalım. Bunları satarız. Para ediyorlar bunlar. Şunları da alırım. Kafamıza şunu atalım bir. Tamamdır. Şimdi sadece şimdi şunları rehinecilerin yeri şurada. Oraya bir gidelim. Allah dur bir arkadaşlar şunları. Bu da tamamdır arkadaşlar. Şimdi rehinecilerin yerine bir baskına gidelim biz. Gidebiliyor muyuz? Alo, rehinecilerin yeri. Tamamdır, şöyle yapalım. Biz direkt rehinecilerin seni bir baskına gidelim. Tamamdır. Silahımız hala mı yok? Hadi gidelim.
Bizim ok atmamız lazım. Hiç o değil, bunlardan güzel eşyalar çıkıyor da. Sıkıntı çok. Kergit askeri, kergit askeri, kergit avcısı. He. Bu da avcı, tamam. Bakayım şöyle. Aha orada. Şu an bizimkiler donuma gitti de. Başka nerede var? O değil, bu oyun yapay zekası niye bu kadar düşük ya, onu bir ayarlayayım ben. Hop, tamamdır. Evet, onu vuramıyor muyuz ya? Uf, okçuluğum da çok düşük, bu ne? Şu adamı şöyle, aha vurduk. Benim adamımı öldürmeye mi geliyorlar bunlar ya? Kardeşim siz hayırdır? Tamamdır, o da. Şurada. He. Hadi onu da alırız. Bakayım başka gelmiyor değil mi? İşte bu gelmiyor. Evet ama bu da tüccarın kardeşi değil mi? Aynen. Gel bakayım. Tamamdır, şimdi buradan da bir ayrılalım. Devam et diyelim. Şuradaki palayı bir kendimize alalım. Bunları da alır satarız artık. Bir dakika. Artı 21 artı 10. Şunu alalım biz bir. Limelenmiş. Göçer zırhı. Heh. Bu olur. Göçer zırhı. Tamam. Şunları da alalım biz bir arkadaşlar. Şunları da satarız. Bildiğiniz gibi zaten çok fazla satış yapmamız lazım ki para kazanabilelim. Tecrübelerimiz hala gelmemiş. Grubumuzdaki şeyleri de arttıralım. Hadi tamam, şimdi Sariz'e doğru bir yola çıkalım biz de. Pazar yerine gidelim. Bir şunları bir geçirelim. Tamamdır. Tamam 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 tamam. Kurutulmuş eti de şöyle olsa 39 dinar. İlk video için güzel olur, tamam. Herhalde bu bayağı bir uzayacak gibime geliyor. Bir konuşalım şu Saris tüccarıyla. Tamamdır, şimdi arkadaşlar şu görevi de yapalım. Zaten bu video birazcık kısa olacak. Çünkü daha yeni başladık seriye ve seri birazcık uzun olacak. Bayağı hem de bir uzun olacak. Neyse şöyle adamlarımızı keselim. Şuradan hop vurdum onu.
O değil, bizim bu tüccarımız falan hepsi adamlarımız. Mübarek yumrukla bir dalmayı bir kesin. Adama vurdum. Adam çıplak lan. O da öldü. Bakayım şurada var mı? Biz bir gidelim. Allah, Sarant okçumuzu öldürdüler. Tamamdır. Of, iki kişilermiş ya, ben ne diyorum. Zaten tek kişi nasıl öldürüyorlar? Tamam, onu da ben öldüreyim. Gel bakayım. Tamamdır burada. Devam edelim. Şimdi 200 dinar kazanır, tamamdır. Sen boş yapma. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş da videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.